Yaşa dayı yaşa.
Abi eller oynasın eller, diller kaynasın diller, ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Şuracı da gelin önünde, kız oynamış desinler.
Yeter ki sen razı ol, ben düşeyim dillere.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli, imanım.
Sen aşıksın ben yangın, annen bilmiyor aldan. Dağdan gel yarim dağdan, gel geç bizim bu yoldan. Sen aşıksın ben yangın, annen bilmiyor haldan. Bahçalarda badan, ben kezbanım sarılacağım.
Ya bir defa gittim, bir iki defa gittim ben mesela Burdur'daki şeye, e, huzur evine.
Tefenni Meslek Lisesi düzenlediği beste kapsamında Yörüklerin yaşamıyla alakalı e, öğrencilerimize nasıl yaşadığını aktarmaya çalışma, çalıştık. Böyle bir etkinlik düzenledik. Düzenlediğimiz etkinlikte de e, Yörük kültürünü nasıl olduğunu e, Tefenni halkına, öğrencilerimize güzel bir şekilde aktarmaya çalıştık. Etkinliğimiz bugün başladı. E, akşama kadar sürecek. Tüm şeyleri getirdik. Yani e, kültürümüzdeki bu yöredeki sipsidir, e, yayık ayranıdır, Yörüklerdeki kullanılan elbiselerdir, devedir. Bunları öğrencilerimize ve Tefenni halkına tanıtmaya çalıştık. E, güzel bir program oldu. E, inşallah devamını getireceğiz.